Burada vida gördüydüm ya. Dur hele bir. Kafa tutacak yerim yok. Ama bunlar ben sefer sökemezdi buradan. Suyolaydı şeyini sökerdik kalın bir vida.
Kesin onlar nerelerde var biliyor musun? Çok tenekeleri var ya ufaklarda. Onun kafasından var oralarda.
Evet.
Güzel sıkmışlar kız.
Bugün günlerden dokuz Mart iki bin yirmi bir.
Neyse tuzu biraz eksik zaten.
Değil mi Erol?
Eksik değil mi?
Kadro tamam.
Ekleyeyim mi?
Kadroda eksik yok. Pınar Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Esin Hanım.
Buyur.
Merhaba. Erol Bey. Merhaba. Vedat Bey. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim Cem Bey.
Yoksa elinizi mi kestiniz siz?
Kesti kesti elimi kesti.
Ya bu Sakar Cem yapar öyle şeyler. Kesin bıçak vermiştir sana.
Keskenimiz senin bıçak keskine gitmiş de gelmiş. Tuz neyim saçın bari.
Tuz getirdim belki kavanozda.
Attım.
Ha, buradaydı. Nerede lan tuz?
Burada burada teyze.
Ha, iyi.
Su koydun mu teyze?
Hayatım çay oldu mu? Pınar.
Yemekle kola içeceğiz, çay değil.
Diyor oldu mu diye sordum sadece.
Olur gibi bir şeyler.
Tamam, çok güzel. Evet, burası Kalecik Alibey Köyü. Kızılırmak'ın kenarında Söğüt'ün. Söğüt, yılların bir söğüt ağacı var burada. Vedat Üzer hep o söğüt ağacının altına gelir. Dibine gelir, oradan balıklara bakar, selam verir. Şu şapkalı da balıkçı eniştemiz bizim. Erol Akçay. Tam bir balık hastası. Evet.